Haziran 2015 Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 2. Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Hüseyin Aslan aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz ama ayrılmadan kum saatimizi çeviriyoruz. Sayın Aslan, buyurun, söz sizindir efendim.
Saygıdeğer partililer, 1977 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolu Başkanlığı'na başladığım sırada 12 Eylül oldu. 12 Eylül'den sonra SODEP kuruldu. SODEP kurulurken Beyoğlu'nda ben SODEP'in kurucusu oldum. 1984'te 5 yıl belediye meclis üyeliği, 1989'da ön seçimle belediye başkanı oldum. 1999'da ilçe başkanı, ilçe başkanlığında 4 dönem yaptım. 2 dönem il yönetim kurulu üyeliğinden bulundum. Partimin bütün kademelerinde 36 yıldır çalışıyorum. Partimde ayrılmadım ve hala partimde göreve devam ediyorum. Şu anda da ikinci bölgede aday oldum. Bu seçimde çalışmalarımı tüm hızıyla devam ediyor. Bütün 12 tane ilçenin bütün üyeleriyle görüşüyorum. Sokaklarda halkla görüşüyorum. Seçim çalışmasını tüm hızıyla gece gündüz çalışmaktayım. İnşallah bu seçimi başaracağız. Başta Genel Başkanımızın aldığı ön seçim kararı hepimizi mutlu etmiştir. Elbette ki burada tabii çok büyük bir çekişme olacaktır. Parti içerisinde mutlaka yarışlar olabilir. Önemli olan partimizi büyütmektir. Seçilir seçilmeyiz ama önemli olan 7 Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni İstanbul'da birinci yapmak bizim görevimizdir. Hepiniz beni tanıyorsunuz ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde Beyoğlu'nda genelde görev yapıyorum. Görevimde hiç ayrılmadım. Hiç de partinin bugüne kadar çalışmalarında hiçbir geri adım atmadım. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi hakikaten büyük bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi kuran bir partidir. Mustafa Kemal Atatürk'ü kurmuş olduğu partidir. Bu partinin hepimiz kıymetini biliyoruz. Gerçekten bu partiye sahip çıkmamız hepimizin görevidir. O bakımdan parti anlayışım son derece, son derece titiz, son derece disiplinli ve bu partiyi çok sevdiğim için genelde çalışmalarımı gece gündüz bölgede, tüm ilçelerde, tüm insanlarla buluşup partimi güçlendirmek istiyorum. Göreve hazır olduğumu da belirtmek istiyorum. İnşallah, inşallah görev ön seçimde kazanırsam Bundan sonraki çalışmalarım İstanbul'da ikinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmaktır. Ve bu konuda da azimle çalışıyorum. Bu belirtiler halk içinde de var. Bu belirtilerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişini görüyorum. Ama bu tabii bu anlayış neden oldu? Bu anlayış halktan şöyle oldu. Halk tümüyle şu anda bölgemizde ön seçim konusunda partimize çok büyük bir hareket getirdi. Bütün gayemiz ön seçim meselesinde partimizin ne kadar ileride olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu kendisini gösteriyor. Bütün meselemiz hakikaten partiyi ikinci bölgede ve inşallah Türkiye'de de birinci parti olur. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok titiz bakmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye için her zaman olması gereken bir partidir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi halktan yana, halkın yanında, fakirin yanında, ezilenin yanında olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi yine Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde işçi hakları, hakikaten her konuda milli eğitimde, her konuda Cumhuriyet Halk Partisi halkın yanında olmuştur. O bakımdan bizim çalışmalarımız zaten Türkiye'nin bugünkü koşullarında Türkiye'nin ne koşullarda olduğunu gerek ekonomik gerek de insanların ne kadar zor durumda olduğunu biliyoruz. Tüm amacımız o insanlara yardımcı olmamız gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine sahip çıkmak bizim onurumuzdur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin elbette ki yenilikler yapılacaktır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin özünde kesinlikle taviz vermeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçimde gelen bütün, isteyen bütün milletvekillerine başarılar diliyorum. Onların çalışmalarına katılıyorum. Herkes bütün gücüyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara taşınmasına özenle çalışıyor değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurumsal olarak en iyi partisidir ve Türkiye'yi her zaman tehlikelerde koruyan, bunu geçmişe de bildiğimiz zaman hakikaten bunun önemini bilmemiz gerekiyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Aslan, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu vesile ile İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın başarılar dileklerini tüm adaylarına olduğu gibi size de iletmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size başarılar diliyorum Sayın Başkanıma. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.